Bu kayıt, son buzul çağının devlerinden birini belgeler. Binlerce yıl önce kuzey yarımkürenin uçsuz bucaksız steplerinde yünlü mamut sürüleri soğuğun efendileriydi. Kalın kürkleri ve yay biçimli dev fil dişleriyle bu devler on binlerce yıl boyunca kutup iklimlerine meydan okudular. Bu sürünün merkezinde ilk kışını yaşayan bir yavru var. Adı Nura. Altı aylık, henüz fil dişleri çıkmamış ve sürünün ona öğretebileceği her şeyi öğrenmeye aç. Ama önünde pek fazla zaman yok. Nura, annesinin gövdesine sokulmuş halde rüzgarı dinliyor. Sürü, yerin altına gizlenmiş donmuş otların peşinde kilometreler süren bir göçe hazırlanıyor. Onları burada tutan şey ince bir denge. Sert ama tanıdık bir iklim. Ve henüz tam yayılmamış insan avcılar. Ama bu bozkır yalnızca mamutlara ait değil. Uzakta aç kurtlar sürüyü izliyor. Gözleri her an geride kalacak zayıf bir yetişkin ya da dikkatsiz bir yavru arıyor. Yine de sağlıklı bir yetişkine karşı şansları az. Kalın fil dişler, güçlü boyun kasları ve tonlarca ağırlık mamutu çoğu avcı için ulaşılamaz kılıyor. Asıl tehdit, ufukta beliren daha küçük silüetler. Ateşle ısınan, taş uçlu mızraklar taşıyan bir tür. İnsan. Akıllarıyla hareket ediyorlar. Rüzgarı ve karanlığı kendi lehlerine kullanıyorlar. Seçtikleri her hedef tüm sürünün geleceğini etkiliyor. İklim ısındıkça mamutların sevdiği açık step tundra daralıyor. Ormanlar ilerliyor. Otlaklar çekiliyor. Yaşam alanı küçüldükçe sürüler de küçülüyor. Her kayıp geri dönmesi imkansız bir boşluk bırakıyor. Donmuş toprağın altındaki otlara ulaşmak günler süren çaba ister. Nura, bulduğu her bir tutam otu geleceğinin garantisi gibi görür. Her göç sezonu yetişkinler için bile daha ağır bir bedel haline gelir.
Uzaktan hala onu izleyen gözler vardır. Sürü sessizce küçülür. Nura büyür ama etrafındaki dünya onunla birlikte büyümez. Onun için bu kış yalnızca bir mevsim değil, türünün tarihindeki son sayfalardan biri. Arşivde bu kayıt, soğuğa uyum sağlamış bir devin hızla değişen bir dünyaya yetişemeyişinin sessiz tanığı olarak kalacak.